Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Apex Legends Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar emulatöre yükleniyorum. Ee, bunu tabii ki isteyenler var. Videosunu çekmek tabii ki bize düşüyor arkadaşlar. Araştırıyorum. Kendimce bir şeyler yapıyorum. Ee, Apex Legends Mobile emülatörde nasıl oynatabiliriz diye sizlere daha detaylı bilgiler vermeye çalışıyorum. Şimdi ben BlueStack'i açtım. Niye? Arkadaşlar bir önceki videomda sizlere bahsettiğim gibi Apex Legends Mobile'i L D Player'da herhangi bir tuş ataması yapmadan bile çok rahat bir şekilde oynuyorsunuz. Zaten L D Player'da rahat bir şekilde oynayıp aynı zamanda tuşlar da otomatik atanmış oluyor. Siz isterseniz değiştiriyorsunuz. O size kalmış. Şimdi tabii ki arkadaşlar BlueStack'te bazı sorunlar var. Öncelikle ayarlar kısmına giriyorum. Buradan ben C P U sekiz yaptım. Yani bunlar değiştirmeniz çok bir şeye fayda edecek mi bilmiyorum ama benim ayarlarım bu şekilde. Sizler de tabii ki benim yaptığım ayar sizde çalışır mı bilmiyorum. Göster yerindeki ayarlarım bu şekilde. Grafiklere geldiğimizde OpenGL e, arayüzü oluşturucu, bunu da OpenGL yapalım hadi. E, bu da donanım kodu çözmek diye yazmışız. Bunun dışında hiçbir şeyi değiştirmedim arkadaşlar. Sadece bunları değiştirdim. Değişiklikleri kaydet. Şimdi yeniden başlat. Şimdi bir başlatsın arkadaşlar BlueStack uygulamasını. Şimdi burada arkadaşlar Apex Legends Mobile'i yüz yirmi F P S'te çalıştıracağız. Normalde arkadaşlar siz açtığınızda Apex Legends Mobile'i açtığınızda şöyle bir hata alacaksınız. Şimdi giriş yapmaya çalışsın. E, açtınız diyelim. Geldiniz geldiniz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz, her şey yaptınız. Size burada üzgünüz, bir emulator cihazı kullanıyor olabildiğini ola, emulator kullandığınızı e, tespit ettik diyor. Şimdi burada e, arkadaşlar buradan oyundan çıkmanı istiyor. Geriye gitsen de görmüş olduğun gibi geriye gidemiyorsun arkadaşlar. Mecbur ortadaki tuşa basıp oyundan çıkacaksın veya kapatacaksın işte. Yani şöyle kapatacaksın, atacaksın. Mecbur yani bu. Ama bunu aşmanın bir yolunu buldum. Çok enteresan bir çözüm bu arkadaşlar. Şimdi o emulator saptandı ihtarı uyarısı geldiği andan itibaren şuradaki geri tuşuna basacağım. Orayı hızlıca atlayacağım. Bu sayede emulator sorununu aşmış oluyoruz. Evet, açtık, görmüş olduğunuz gibi girişi de zaten ben yapmıştım arkadaşlar. Ve oyuna bu şekilde giriyorsunuz. Tabi burada e, BlueStack'te çok sorunlar var. Özellikle bu kısımlarda donuyor, kapanıyor, oyun atıyor, BlueStack kapanıyor, bir şeyler oluyor. Ama bazen de giriyor. Çok enteresan. Tabi bunlar şu anda oyunun emülatörle çok uyumlu olmamasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi girebildik. Şimdi burada Ee, ana menüde otuz F P S alırsınız arkadaşlar. En altta otuz F P S olduğunu görüyorsunuz. Ayarlara girdiğinizde ana menüde altmış F P S bile değil, gerek de yok. otuz F P S olması yeterli. Grafiklere geldiğimizde burada yüz yirmi F P S benim seçeneklerim var. Ee, ancak böyle bir seçeneği kullandığınızda, yüz yirmi F P S seçeneğini kullandığınızda grafik ayarlarını da H D'ye otomatik atıyor. Mesela ben Ultra H D'ye seçeceğim. Tamam diyelim. Buradan yüz yirmi F P S'i düşürdü. Şimdi tekrar yüz yirmi F P S'i seçiyorum. Bu sefer tekrar grafik ayarımı H D'ye çekti görmüş olduğunuz gibi. Mesela ekstreme de alsanız hep böyle yüz yirmi F P S'ten daha düşük F P S alıyorsunuz. Bu muhtemelen ekstrem altmış F P S arkadaşlar, yanılmıyorsam deneriz yani. Şimdi bir de orijinali seçiyorsunuz. Orijinali seçince de, e, kare hızı ultraya düşmüş oluyor arkadaşlar. Zaten burada da bilgiler var. Diğerleri hep açık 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 yaptık. Açık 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 falan, her şey açık. E, şu yüz yirmi F P S'i seçiyorum. Buradan çıkıyorum ve hızlı bir şekilde oyna diyeceğim. Burada oyna dediğimde mangada emulator kullanan bir oyuncu olduğu için emulator kullanan oyuncularla oynayacaksınız diyor. BlueStack'te böyle u-, uyarı veriyor. Ama L D Player'da bu uyarı yok. L D Player'da muhtemelen mobil oyuncularla eşleşiliyor. Burada ama emulator oyuncularla. Şu anda emulator oyuncusu olmadığı için çok hızlı anında maç buluyor arkadaşlar. Yani muhtemelen bir benimdir. Bir, belki bir iki kişi, üç kişi daha belki buluruz ama bilmiyorum. Yani dünyada ne kadar şu anda zaten emulator sorunlu olduğu için çok fazla oynayanın olabileceğini düşünmüyorum. Burada arkadaşlar bazen don, yani donabiliyor, emulator donabiliyor, oyun donabiliyor. Bakın dondu görmüş olduğunuz gibi. Bazen de giriyor oyuna enteresan bir şekilde. Tabii ki BlueStack şu anda bu sorunlar olduğu için BlueStack'te muhtemelen hiçbiriniz uğraşacağını düşünmüyorum. Ama ben yine de sizlere bu yöntemleri gösteriyorum. Bir şekilde belki benim cihazımla alakalıdır diyeceğim de yani belki siz deneyin arkadaşlar. Sizde donmayacaktır. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi BlueStack komple dondu. Hiçbir şey yok. Ekran tepkimesi yok. O yüzden mesela BlueStack'i kapatıyorum arkadaşlar. Şuradan tekrar kapatalım ya da şuradan tümünü, tüm pencereleri kapat diyelim. Şimdi kapanır. Kapanmadı. Tabii ki donduğu için görmüş olduğunuz üzere. Bazen de giriyor. Girdiğimi de kanıtlarız, gösteririz ama tabii ki şimdilik L D Player'ın Çin sürümünü, bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Hani örnek olması için gösteriyorum. L D Player'ın Çin sürümünün videosunu açıklamalar linkini bırakacağım. Ee, bu gerçekten Apex Legends Mobile'i altmış F P S'te, e, yani tuş atamaları bilmem nelerini hepsi otomatik kendinde geliyor. Siz isterseniz tuşların yerlerini kafanıza göre değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar bunda emulator algılıyor uyarısı bile çıkmıyor. Muhtemelen L D Player'la oynayanlar e, büyük ölçüde mobil e, kullanıcılarla eşleşecek. Bakın emulator uyarısı almayacağız. Direkt zaten girecek. E, birazdan BlueStack'i bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi hiç emulator uyarısı çıkmadı. Hatta oyuna girerken bile emulator uyarısı çıkmıyor arkadaşlar. Ama bunda maalesef yüz yirmi F P S seçeneği yok bu emülatörün. Şimdi bu emülatörü biraz daha sizin için büyüteyim. Şöyle büyüteyim arkadaşlar. E, girsin. Burada şöyle biraz daha büyütelim. Heh. Şimdi seviye atladın. Okey. Dokun. Allah bir dakika lan oğlum. <laughs> Oyuna girdi ya. Neyse ayarları gösterecektim size arkadaşlar. Dünyanın sonu. Vay be. Dünyanın sonu ne lan? Şimdi arkadaşlar bu geçsin burayı. Ulan geriye de dönemeyeceğiz ama neyse. En azından tuşların atalı olduğunu gösteririm yani sizlere. Otomatik tuşlar otomatik geliyor arkadaşlar. Şimdi burada geri çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum arkadaşlar. Ben ne zaman ikinciymişim seçecek olan. İkinci benim. Tamam, bunu seçelim. Onayla diyelim. E, en azından bunu da sizlere göstereyim. Burada emülatörle karşılaşmadınız. Zaten uyarı da çıkmadı. Emulator oyuncususun. Sen de emulator oynayanlarla eşleşeceksin gibi uyarı da çıkmadı. Muhtemelen burada beni e, mobil kullanıcılarla eşleştirecek arkadaşlar. Şimdi şu şeyi bir geçelim. E, hem grafik ayarlarını yani göstereceğim sizlere, hem de e, bu L D Player'da şeylerin tuş kontrollerinin kendinden otomatik geldiğini zaten göreceksiniz. Ben hiçbir değişiklik yapmadım.
This is your champion.
Oyunda nasıl geldiyse öyle oynuyorum ama isterseniz değiştirebiliyorsunuz zaten. Emulator oyuncuları bu tuş diziliminin ne olduğunu zaten biliyordur. Şimdi bir başla çok yavaş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle F P S'nin burada on yedi olduğunu görüyorsunuz. İsterseniz şöyle ekranı bir tam ekran yapayım. F P S'nin kırklarda, bilmem ellilerde, altmışlarda, bazen altmış, bazen on, bazen yirmi, işte ne bileyim böyle değişiyor. E, indiğim zaman sizlere göstereyim en azından. Bakın tuşları ekranda görüyorsunuzdur. F bir, F iki, Q bilmem ne, boşluk falan yazıyor bir şeyler burada. E, zaten mobil olarak sizi algıladığı için görmüş olduğunuz üzere ekranda ben ne oldum? Bug'da mı kaldı karakterim? Karakterim ne oldu? Aa oğlum. <laughs> Oğlum kafayı yiyecek ya bu. Yemin ediyorum emulator bir insanlara kafayı yedirecek arkadaşlar. Her neyse yani bunu gösterdim ama ben de bugüne kadar böyle bir sorun olmadı. Gerçi uygulamayı kapat diyeyim dur arkadaşlar. Yani kapat çıkış diyeyim. Şimdi tekrar BlueStack'e dönüyorum. BlueStack'te oyun içine girebilirsem sizlere göstereceğim. Yani emulator aslında sorunlu ama L D Player'da sorun vermiyordu. Ne, nedense videoya geçince maalesef sorun. Yani videoda olmadığımda hiç sorun yaşamadım L D Player'da ama burada sorun yaşadım. Şimdi Bunu tekrar e, şey yapalım. E, emulator uyarısı geldi mi? Şuradaki geri tuşuna basacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu geri tuşuna basacağız. Emulator uyarısı geldi. Hızlı basmazsak maalesef adımları geçemiyoruz arkadaşlar. Yani mecbur oyunu kapatmak zorunda kalıyoruz. Ee, inşallah gireriz de gösteririz sizlere ama dur bakalım donmazsa sizlere gösteririm arkadaşlar. Donarsa yapacak bir şeyimiz yok işin açıkçası. Ee, önceki oyuna geri dönülsün mü diyor. Tamam mı desem acaba? Karşılaşma sona erdi. Okey. Ee, yasaklandı diyor. Ne yasaklandı lan? Bu ne yasaklanması lan? <laughs> Oğlum bizi banladı mı emulator diye. Ee, eğitim seviyesi yok. Ee, serbest pratik diyelim. Mesela oyuna değil de e, oyuna girmeyelim de mesela antrenman moduna girelim. Emulator algılandı diyor. Tamam, okey. Bir girsin bakalım girecek mi? Donmazsa girerse sizlere oyun içerisinde klavyeleri, klavye ayarının bilmem neyin e, aslında bunda yapılamadığını göstereceğim arkadaşlar. Ama inşallah girer. Kapanmaz emulator girdi gibi, yani girecek gibi ama inşallah girer. Size en azından gösteririm. Bazen işte arkadaşlar yani bu tamamen şans meselesi. Bak girdi, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz gibi doksan F P S, yüz on F P S. Bazen bu F P S çok değişken gerçekten. Ee, ben bunu tam ekran da yapayım hatta. Allah, tam ekran yaptık, sıçtık. Dur arkadaşlar. Tam ekran yapınca gitti. Tabii ki bende gra- şey grafik sorunu var bu e, şeyde. BlueStack'te tam ekran yapınca siyah ekran oluyor. Neyse yani yüz yirmi F P S'i de görüyor aslında arkadaşlar. Yani şöyle kafamızı çevirirsek falan yüz yirmi F P S'i gösteriyor. Bazen oyunda yüz yirmi F P S aldığımı gördüm yani oyun içinde, burada değil. Şimdi arkadaşlar e, ayarlara girdiğinizde, e, kontrollere geldiğinizde burada e, kontrol arayüzünü özelleştirmek istediğinizde özel düzen dediğinizde ne diyor? Emulator ban custom H U D diyor. Yani özel H U D'u emulator kullanamaz diyor. Emulator bunu değiştiremez diyor. Yani adam sana emulator olduğunu için, emulator algıladığı için burada sana bu ayarı vermiyor arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamıyorsun. Ben nasıl çözdüm bu olayı arkadaşlar? Mesela e, mouse'umu görüyorsunuz. Buranın vurma tuşu olduğunu anladım değil mi? Gidiyorum buraya tuş atıyorum mesela. Tam bunun bu olduğu yere artık bir şekilde nasıl e, deneme yanılma yöntemiyle şu şekilde arkadaşlar kontrol editörü. E, ben gerçi vurma tuşunu buraya almışım ama e, bunu da çok büyütmüşüm. Neden çok büyütmüşüm arkadaşlar? Çünkü koşma e, Eğer küçük yaptığımda, şunu mesela bunu küçük yaptığımda koşmuyor. Büyüttüğümde koşuyor enteresan bir şekilde. Şunu tekrar silelim. Tamam, bunu buraya alalım. Biraz daha büyütelim. Çok da küçük olmasın. Ee, orta tuş. Mesela boşluk tuşu, zıplama tuşu, C tuşu, eğilme tuşu ama bu tuşların yerleri görünmüyor emulator olduğum için arkadaşlar. Ama L D Player'da görünüyor. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde tekrar L D Player'e geçeyim arkadaşlar. Sizlere onu tekrar göstereyim. Muhtemelen maça gir diyebilir tekrar bana. Şu anda L D Player'e geçiyorum. Arkadaki de arkadaşlar şey, e, BlueStack. Biraz bu video uzun oldu ama sizlere arkadaşlar elimden geldiğince emülatörde oynarsanız başınıza ne gelir, oynayabilir misiniz? E, kontrola yapılandırması yapabilir misiniz? Bunların hepsini anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi burada arkadaşlar L D Player'da emulator olarak algılamadığı için sizi e, mobil butonlar görünüyor oyun içerisinde. Yani mobil butonları görüyorsunuz ama BlueStack'te emulator olarak algıladığı için hem size özelleştirme izni vermiyor hem de ekranda buton yapılandırması görmüyorsunuz. Muhtemelen Apex Legends Mobile e, Gameloop emülatörü geleceği için ileriki zamanlarda arkadaşlar, yani Gameloop emülatörden oynanacak büyük ölçüde ve o zaman rahat bir şekilde emülatörden oynanabilecek. Şu an emulator desteği yok. Sağlamda e, şu an mevcut emülatörlerle de işte ne kadar sağlıklı oynarız bilemiyoruz arkadaşlar. Yine de bakacağız tabii ki. Şimdi e, mücadeleye tekrar girebilecek miyiz? Yasaklandı diyor. Battle Royale değil de buradan tekrar ben buradan eğitim seviyesine, pardon, serbest pratiğe gireyim. Onayla diyeyim ve oyna diyeyim arkadaşlar. Aynı yere bir tekrar gelim. Arkada görmüş olduğunuz gibi BlueStack var. BlueStack'te burada mobil kontrol butonlarını göremiyorsunuz. Şurada ama bunda, bu oyunda yani L D Player'da emulator olarak algılamadığı için sizi mobil olarak e, oyuna sokuyor. Mobil oyuncularla eşleşiyorsunuz ve burada butonlarda göreceksiniz. Şimdi hadi abi biraz hızlı olur musun lütfen? Biraz hızlı, işimiz gücüm. Bakın gördünüz mü mobil butonları arkadaşlar? Mobil butonları gördünüz. Hatta bunu tam ekrana alıyorum. Tam ekrana aldığımda da mobil butonların olduğunu gördünüz. Ee, ve çok rahat bir şekilde Shift tuşuna basılı tuttuğunuzda koşuyor falan. Yani bunu çok iyi ayarlamışlar. Nasıl ayarlamışlar bilmiyorum ama yani e, bildiğiniz arkadaşlar, yani bilgisayardaki gibi kontroller çok rahat kullanılabiliyor. Şimdi bunu e, arkadaşlar bu arada tabii ki buraya geldiğimizde F P S düştü. Bu altmış F P S'te sabit arkadaşlar. Yukarıda zaten görüyorsunuzdur. altmış F P S'te sabit. Bunu tuşlarını buradan çok rahat bir şekilde butonları gördüğünüz için atayabiliyorsunuz işin açıkçası. E, o yüzden arkadaşlar bunu Çıkalım. L D Player'ı gördünüz. Daha bir şey demeye gerek var mı? Şuradan şeyi de göstereyim hatta sizlere. E, kontrollere geldiğinizde özel düzen, H U D düzeni yapabiliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Burada yapabiliyorsunuz. E, bu özel düzeni burada değiştirebilirken e, BlueStack'e dönelim arkadaşlar. Bir dakika, olmadı. Şunu kapatalım. Sil diyelim. E, BlueStack'te ayarlara giriyorsunuz. E, kontrollere geliyorsunuz. Özel düzen, zaten bunun gri olmasından özel düzeni seçemiyorsunuz. Tekrar L D Player'e geliyorum. Bu L D Player arkadaşlar, özel düzen diyorum. Direkt geliyor zaten. Buradan ayarlanabilir tuş atama özellikleri falan. L D Player bu şekilde arkadaşlar. Ama e, burada da deneme yanılma yoluyla koyacaksınız. Yani şurada zıplama tuşu var diyeceksiniz. Oraya zıplama tuşu koyacaksınız. Tıklayarak deneyeceksiniz bunu mesela arkadaşlar. E, yani tıkladınız. Demek ki burada vurma tuşu var. Şurada da var. Ben buraya e, eklemiştim arkadaşlar. Buraya zıplamayı şey pardon vurmayı, yani ateş etme tuşunu oraya eklemiştim. Şimdi scope açma neresi? Scope açma, silah bulalım. Scope açma tuşu gelecek mi? Mesela bir tane silah alalım arkadaşlar. Ee, bunu aldık. Şimdi scope e, tamam. Scope e, olayı tabii ki neresi? Tıklıyorum, tıklıyorum. Rastgele. Ha, bu bir dakika, bu ateş etme tuşu. Aha, yok. Ha, bu burası, tamam. Yani şurası arkadaşlar, tahmini neresidir bilmiyorum ama e, şuralara tuş atacağız. Mesela sağ tık, sağ e, şu şöyle şuraya sağ tık yaptım, kaydet dedim. Bir bakayım. Heh, açıyor. Tamam. Yani böyle deneme yanılma yoluyla arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Deneme yanılma yoluyla. Kaç vurdum lan ben o adama? dört yüz vuruyor. Oha ulan bu neymiş? Bu dört yüz vuruyor lan adama. Vay be. Oğlum bu silah gerçekten güzel ha. Hem de headshot attığında dört yüz. dört yüz otuz beş. Efsane. Yani bu şekilde deneme yanılma yoluyla yapacaksınız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Evet, sizlere en azından e, BlueStack'te ve aynı zamanda L D Player'da e, Apex Legends Mobile'i nasıl oynarsınız, nasıl özelleştirirsiniz, ne yaparsınız, bunları göstermeye çalıştım. Umarım bu video işinizi görür. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.